Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bum Simülatör'e dilenci olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Bizlerin mekanını basmışlardı. Biz de bir şekilde savuşturmuştuk. Hala tamir edilmesi gereken ürünler var. Bakın burayı tamir edemedim. Tamir kitim kalmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen yeni göreve doğru koşalım. Bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Bir şurayı araştıralım. At abi arabaya. Tamam. Şurayı da araştıralım. Buralar önemli. Plastik. At abi. Ne çıktı abi? Tamam, ye bunu. Hem karnımız doyar. Şimdi yavaştan C'ye doğru gidiyorum. Görevimize kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım ne istiyor, ne şey yapıyor. Ona bakalım. Şuradan kestirmeden gidebilir miyiz acaba ya? Ha, şunu al. Gübre gübredir abi. Oo, buradan geçmiş bulunduk. Geçtik, iyi. Kestirmeden gelmiş olduk hem. İnşallah çok uzak değildir. Bir de mekanımızı basmazlar inşallah. Bu böcek kafalar. Heh.
Fancy something long and hot?
Uzun ve sıcak bir şey ister misin? Long John'un hot doglarından. Sağ ol. Aa, bu böcek kafalıların mekanı Evil Way. Tamam. Gelelim bakalım. Kapıyı açmıyorlar.
Open up, fuckers! I want my body back!
<laughs>
Oh yeah, my friend wants his brain back as well! Open up or face the wrath of the Pigeon Master!
Can you please stop doing that? Mr. Bones has just installed the new bulletproof doors and windows.
Bay Bones yeni kurşun geçirmez kapı ve pencereleri taktırdı.
He can be quite emotional when it comes to scratching them.
Oh yeah? We'll see how emotional he gets after I scratch his fucking...
Do you have an appointment?
Of course not!
Randevu mu?
I don't need an appointment to...
Oh, no. I'm sorry. I would lose my job if I let anyone in without an appointment.
Ay yazık.
Listen, I'm here to...
Why don't you make an official call? If you do it now, I bet I could fit you in for a meeting sometime next month.
Bahse girerim ki gelecek ay bir toplantı için seni ayarlayabilirim dedi.
No way I'm gonna wait for...
Sorry. I wish I could be of more help. Goodbye now.
Fuck!
Gönderdi.
What now? Any ideas, pal?
If I were you, I'd go away now.
Uzaklaşırdım şimdi.
Mr. Bones hired new security guards and they don't seem happy about you being around.
Oo, güvenlik.
I can help. Meet me behind the hospital.
Aha.
Who was that guy? He was wearing a lab coat.
Hayda.
I don't trust guys in lab coats. They remind me of this one time when I lost my body and became a fucking shopping cart.
Hastanenin arkasında buluş. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Fun times. Doesn't seem like we have much of a choice, huh? He told us to meet him next to the hospital.
Nerede lan bu adam?
Maybe he's just a doctor with a soft spot for bums? You know, free medical service and stuff. Nothing evil, twisted, or dangerous, like with most of the people we meet.
Hastanenin arkasında benimle buluş dedi.
Who am I kidding? Let's go see what sort of crazy person we have to deal with this time.
Aa, şurada sarı bir nokta var. Oraya gidiyoruz. Ha, anlaşıldı. Gidelim bakalım sarı noktaya. Bakalım derdi neymiş doktor beyin. Koş. Hastanenin arkasında buluş dedi. Burada. Evet bak. Buluşalım. Abi sen nasıl bir doktorsun?
Hey, nerd, you said something about helping us out.
Fascinating.
Büyüleyici. Kendi başına hareket edebilen ve insan konuş.
Inanimate object able to move on its own and use human speech. It seems Evil Way experiments are moving forward even without me on the board.
And who are you exactly?
I'm Wilbert East, doctor, chemist, visionary!
Vay.
Evil Way was the only company interested in sponsoring my experiments. Science can take us to some dark places. They were the only ones who accepted that. It broke my heart when it turned out they were only looking for profit.
Ayda. Yazık la adama.
I couldn't work for them. I'm a mad scientist, not a capitalist.
Abi ama bak hep sizin yüzünüzden oluyor böyle şeyler.
I know the exact location where they conducted their research. You may find whatever you're looking for there.
Go on, tell us then.
Koronayı da sizin gibi bilim adamları yüzünden oldu.
Obviously, I won't give away this information to the I'm willing to tell you that.
Sizin yüzünüzden çekiyoruz böyle maskeli olayları.
The secret art of alcohol alchemy. I want you to show it to me. And don't pretend it doesn't exist. Oh, I've already gathered everything.
Abi bizim kafamız basmıyor böyle şeylere be. Sen ne yapıyorsun birader? Sen kafayı sıyırmışsın ya.
The equipment, the ingredients, the alchemist himself. Show me.
It seems we don't have a choice, pal. Do your magic.
What do you mean you don't remember?
Hatırlamıyorum abi, bu kadar basit.
All right, half brain. Sorry, pal. I keep forgetting that. I keep forgetting a lot of stuff, to be honest. But I do remember one recipe of yours. Hopefully it will be enough to convince the doc.
Neymiş?
The recipe started with a beer.
Bir birayla başlıyor.
Then, a four-leaf clover.
Ardından dört yapraklı bir yonca.
No, wait, that wasn't it.
Bu değildi.
Take it out.
Aa, çıkar mı?
It was a dragon horn.
Heh.
No, no, no. Turns out it wasn't the right ingredients after all.
Bence sarımsak. Değil.
You don't eat it. Throw it into the pot. You need to throw it. You need to throw it in. You need to throw it into the pot.
Oğlum. Ha.
Right, now cook it. You may not remember how, but yeah, that's it.
Şey mi?
Good job, pal.
Evet, işte bu. İyi iş dostum.
Mmm. Fusto beer.
Fuştoh 1. Güçlü bir kokuya sahip güçlü bir bira.
A potent brew with a potent smell. Drink it and release a mighty garlic-scented burp.
İç ve sarımsak kokulu güçlü bir şekilde geğir, onun amansız gücünü insanlara uçuracak.
Its unrelenting force will send people flying.
Vay!
The smelly fumes are also highly flammable and will ignite when the bottle breaks.
Şişe kırıldığında tutuşur. Ateşli bir patlama yaratmak için sadece fırlat.
Simply throw it to create a fiery explosion.
Oo! İyice gangster olduk biz abi.
I see. Can you replicate the results? I will provide you with more ingredients.
Go on, pal. Just use the book and craft another one.
Sadece kitabı kullan ve başka bir... Ha. Tamam. Elimizde varken yapalım. Tamam.
Fascinating. Time for a field test. Let's see how these boxes react.
Ya atmayalım, onlar bize lazım ya. Abi bunlar bize lazımdı ya. Uy.
Amazing! If my observations are correct, then each brew also has an alternative use. Can you demonstrate?
İksiri içmek için. Oo. İnanılmazdı gerçekten ha. Aa, simya istasyonumuz burası.
Ah, fascinating. This should make my studies much easier. As promised, here is the data you were looking for. If Evil Way did experiments on you, this is the place where it happened.
Evil Way senin üzerinde deney yaptıysa bunu gerçekleştirdiği yer burasıdır. Allah Allah. Ya abi sen de şimdi yani. Şimdi bu ne? Demir mide. Sarf malzemeleri susuzluk ve açlığı biraz daha fazla giderir. Yok. Biraz daha şöyle etkilen tohumlar daha hızlı büyür. Güvercin becerisini. Tamam. Bunu alalım abi bu sefer. Tamam.
Var mı başka? Yok. Harita, günlük, istatistikler, karakter. Tamam. Başka yok şu an için. Olay karıştı. Burası simya yerimiz değil mi şimdi? Burayı unutmayalım. Tamam. Abi seninle uğraşamam ya. Gerçekten uğraşamam. Bizim evimiz ne tarafta kaldı şimdi? Evimiz arkada bir yerde kaldı. Şimdi C'ye bir daha gidelim bakalım. Bir görev daha çıktı. Gene mi bu palyaço ya? İyi, o böcek kafalar bize saldırmadı bu sefer.
According to the intel provided by Dr.
Ne diyorsun lan?
East, there should be 10 cameras hidden around here.
Patlayan güvercinleri kullanarak kameraları yok et.
Let's take them out before we go in. Maybe we can use your explosive pigeons for that.
Oğlum ortalık kamera kullanıyor.
One down, 9 more to go.
Başka? Aha. Tamam. Ortalık var ya, kamera kaynıyor bakın.
Halfway there. Keep it up, pal.
O da tamam. Bak bir tane burada var. Bir tane şu tepede var. Tamam. Başka? Bir tane arkamızda kalmış. Nerede? Bir dakika, bir dakika. Aha. Bir tane gözümün önünde var. Tamam, o da bitti. Bir tane de burada bir yerde var. Nerede var? Bir dakika. Bir tane de şurada bir yerde var. Bak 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 bak. Nereye koymuş bak.
Last camera down. I repeat, last camera down. Time to move in.
İşi tamam, tekrar ediyorum. Depoya gir.
Doc didn't lie. This is the place.
Doktor yalan söylemedi. Yer burası. Haydi hacı. Tamam da burada ne var? Bekle. Göreceğiz bakalım. Oo. Baya baya deneyleri merdiven altında yapıyorlarmış.
I remember that machine which messed us up was standing right here. However, it seems we're too late. They left and took most of the stuff with them. Let's look around. Maybe we can find some clues as to their new whereabouts.
Etrafa bakalım, belki yeni yerlerine dair bazı ipuçları bulabiliriz.
Abi ne hale getirmişler ya.
Animal testing? They sure live up to the Evil Way name.
Resmen fareyi ne hale getirmişler baksana. Bu kırılmış. Aa, bunlar kırılmış.
What the fuck is this? Were they holding people here? It looks like a sci-fi movie from the 80s.
Yok, bununla alakalı bir şey değil. Bunlarla alakalı bir şey değil. Bu ne ya? Bu ne?
Hobo sign. I haven't seen or used those in years.
Bunları yıllardır görmedim ve kullanmadım diyor.
It says, this is a good place to camp at night.
Burası gece kamp yapmak için iyi bir yer.
Yeah, right.
Nasıl ya? Aa, oha! Aa!
Hey, this is me! I mean, it's the same shopping cart. What I'm currently possessing.
Yani? Hacı ne oldu şimdi? Bir dakika, bir dakika. Dur, bu lazım değildi. Ne yapacağız şimdi? Kablo nereye gidiyor? Onu mu takip edelim? Bak bu kablo buradan çıkıyor gidiyor. Bir dakika, burası son onun için. Hacı ne yapacağız? Başka incelenecek bir şey var mı? Yok. Evil Way. Bunu inceledik. Buralarda incelenecek bir şey var mı? Yok. Hop! Ulan dur, üstüne çıkacaktım ne güzel ya. Dur. Çıkmıyor. Ha ulan. Hı. Hı. Şöyle bir bakayım. Üst taraftan bir şey var mı? Pek bir şey yok gibi üstte. Bir şeycik yok. Buradan çıkacağız herhalde artık. Bir de şuradaki şu telefon kulübesine bakayım. Yok. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Evet, çıkma vakti herhalde. Hadi bakalım gidiyoruz.
Henüz çıkamazsın diyor. Abi araştırılacak bir şey daha var herhalde. Dur be, dur. Bunlar kağıt. Gel buraya. Bunları al. Bunlar bize lazım. Tamam. Ver. Neredesin ya? Nerelere takılıyorsun? Gel bakayım böyle. Heh. Kal orada. Şurada bir şeyler var. Bakayım. Orada bir şey yok. Abi araştırılacak ne var ki? Görmediğimiz bir şey mi var? Şöyle yapalım. Şunlara bir... Ha, bir şey yok. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Burayla alakalı bir şey var herhalde. İpuçlarını bul. Ha, 4 taneden 6 tanesini bulduk. 6 taneden 4 tanesini bulduk. Aha, şuradan yukarı yok. İpuçları. Şu ne? Bu da değil. Şöyle bir bakayım etrafta başka ipucu, başka ipucu. Gözle görülür bir şey. Bunlar eski, bunlar eski. Bu tamam. Bu tamam. O tamam. Bunlara baktık. 1, 2, 3, 4. Geri kalan ipuçları nerede? Bunlar değil. Değil. Bir dakika. Buradan gene bir yukarı çıkacağız. Şu şekilde. Hı. Hoppa, güzel. Şimdi buradan şöyle bir etrafı keselim. Nerede ne var? Bir şey yemen gerekiyor. Yeriz. O sıkıntı değil de.
Bu ne ya? Değil. Allah, düştük. Ver bakayım bir hot dog. Tamam. İki tane şeyi bulamadım ya. Allah Allah. Şu kablolar nereye gidiyor? Ben onu çözemedim. Bak kablo burada bitiyor. Bir dakika, şuraya bir daha bir girelim. Bir şey var mı? Yok. Burada yok. Görmüyorum. Hop, nereye gittin? Gel buraya. Tamam. Değil. Burayla alakalı bir şey değil. Abi bunlarla alakalı bir şey mi var acaba ya? Yok. Değil. Bu da değil. Acaba şey mi yapacağız? Bir dakika, dur. Şu. Yok. Bunu atalım. Yok. Değil abi. Böyle bir şey değil ya. Allah Allah. Allah Allah. Abi niye araştıracaksın ki? Yok işte bir şey. Arkasında da bir şey yok. Buraya tırmanamıyorsun. Yok. Allah Allah. Takıldım. Gerçekten takıldım. Varsa bir şey de göremiyorum yani. Yok. Bu da değil. Şuradaki sıvılarla alakalı bir şey var mı? Yok. Burası mı açılıyor? Yok. Vallahi takıldım ya. Aa. Bir dakika. Yok. Yok. Ha, bu taraf açılıyor mu? Yok. Burayla da alakalı bir şey yok. Burada zaten yok.
Değil. Henüz çıkamazsın. Abi oyun bozuldu mu? Ne oldu ya? Aa, ilk defa bir görevde takıldım. Ya bir şey içmen gerekiyor. Ah, bunu içeyim. Ne diyeyim yani? O da yani bir şey yapmıyor. Şu mu? Değil. Aha! Buldum. Heh!
God, I hate reading. One capsule dehibernated during the weekend due to equipment failure after switching to cheaper parts in accordance with the new Evil Way cost-saving policy.
Maliyet tasarrufu politikasına uygun olarak daha ucuz parçalara geçildikten sonra oluşan ekipman arızası nedeniyle hafta sonu boyunca bir kapsül hibernasyondan çıkarıldı. Ha.
Other capsules opened manually. Work suspended until test subjects are retrieved.
Ha. İyi bakalım. Bir tane daha kaldı. Ha, o da burada ya. Ulan var ya. Çok kolay şeyi yapamamışız.
Why do I have to read it?
Oku. Ben okuma yazma bilmiyorum.
Fine. As expected, trying to make a hybrid with non-organic matter resulted in the death of the subject.
İyi gibi organik olmayan madde ile bir karışım yapmaya çalışmak deneyin ölümüyle sonuçlandı. Aa!
Remains dumped to the streets in accordance with the new Evil Way cost-saving policy.
Yeni Evil Way maliyet tasarrufu politikasına uygun olarak sokaklara dökülen kalıntılar.
Hey, I think that's about me.
Sanırım bu benimle ilgili diyor.
You look...
Ha, ipuçlarını bulduk.
Okay. It seems that Evil Way was experimenting on more people than just us.
Tamam, görünüşe göre Evil Way bizden daha fazla insan üzerinde deney yapıyormuş. Eyvah.
However, the experiments escaped, and Evil Way went hunting for them.
Ancak denekler kaçtı ve Evil Way onları aramaya başladı. Ha.
If they're still out there, then maybe they can help us out.
Hala oradalarsa belki bize yardım edebilirler.
We are fellow experiments after all.
Sonuçta deney arkadaşıyız. Yani belki.
Also, this is the only lead we have right now, so we have to follow it.
Şu anda elimizdeki tek ipucu bu. Bu yüzden onu takip etmeliyiz.
Let's see. One got free by accident and let the others out.
Bakalım biri kazara kurtulmuş, diğerlerini serbest bırakmış.
It probably took some time before they defrosted, though.
Çözülmeleri biraz zaman almıştır.
He didn't want to wait.
Yani
It was too dangerous, so he escaped. However, he left a message on the wall for others to camp here at night.
diğerlerinin gece burada kamp yapmaları için duvara bir mesaj bıraktı.
It probably means that we should come here at night.
Buraya gece gelmemiz gerektiği anlamına geliyor.
But why?
Ama neden? Tamam.
22 ila 02 saatler arasında diyor. Ha. Şimdi buradan çıkabiliriz. Koş abi dışarı. Tamam. Buradan çıkabiliriz. Başka zaman buraya gece gelebiliriz. Tamam, güzel. Şimdi bana acil çöp lazım.
You look like you could use a drink.
Biliyorum, içmem gerekiyor. Acil bir çöp. Abi yemek ver. Ya bu ne be ya? Öf. Tamam, koş. Acil bir şeyler içmemiz gerekiyor. Çöp karıştırmam lazım. Ver şunu. Hı. Doğal gübre. Çöp yok mu çöp? İçecek bir şey bulmam gerekiyor. Çöp. Çöpçü. Çöp nerede? Şurada bir çöp gördüm. Evet abi gel. Ne olur. Heh. Oh, biraz susuzluğumuzu götürdü. Tamam, güzel. Şimdi bence burada kalalım. Wow, burası neresi ya? Otopark. Bence burada kalalım. Acayip bir şeyler oldu. 22 ila 02 saatleri arasında.
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
Yok abi, ben seninle uğraşamam. Güle güle. Şimdi neydi? 22 ila 02 saatleri arasında böcek baskını geliyor. Tamam, hemen koş. Bizim mekana koş. Neydi? 22 ile 02 saatleri arasında bir türlü konuşamadım. Şeye gideceğiz. Mekana gideceğiz. Bu yüzden de saat 10 oldu mu koşa koşa o mekana, ne zaman? Tabii ki bir sonraki bölümde, ama ilk önce şu böcek baskınını bir def edelim. Ulan dua edin zamanım az. Yoksa sizi hacamat ederdim. Şuradan geçebiliyoruz mu? Geçiyoruz. Geçmiştik daha önce. Koş! Mekana. 10 saniye kaldı. Çabuk. Vallahi mekana baskın yapacaklar. 3, 2, 1. Eyvah! Eyvah, baskın başladı. Koş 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 koş. Lan siz kimin mekanına basıyorsunuz lan?
Had enough. Take that, you creep. How do you like that, creep? How do you like that, creep? Oh, we're just getting started.
Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Pislik herif. Sen kimsin?
Oh, we're just getting started.
Hayır.
Remember to keep yourself hydrated.
Siz kimsiniz oğlum? Hah. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.